Az önce sona erdi. Günlerden bu yana beklenen derbi ama derbiden öte her şey vardı sevgili takipçilerim. Ve ilk 20 dakika boyunca iki tarafta birbirini yokladı. Kontrollü bir mücadele ortaya koydular. Pozisyon yok. 23. dakikada İlkay'ın yapmış olduğu orta, Osimhen'in kafa vuruşu var. Onun haricinde bir pozisyon görmedik sevgili takipçilerim. 27. dakikada Leroy Sané iki oyuncuyu çalımladı. Ardından vuruşu kontrpiyede kaldı Ederson ve Galatasaray'ın golü geldi. İlk devrede de hani şöyle bir şey vardı, işte Ederson ayaklarını çok iyi kullanıyor deniyordu. Ama 2-3 pozisyonda büyük hatalar yaptı Ederson. Ve ilk yarıda Fenerbahçe'nin de bir iki tane atağı vardı. Son dakikalarda 45+4'te Asensio'yla ama istediği, arzuladığı golü bulamadı ve ilk devre Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Konuk ekip Leroy Sané ile buldu. Ve ikinci yarıya çıkıldığında karşılaşmayı anlatan spiker Okan Buruk'un tünelde sarı kart gördüğünü belirtti. Böylesi bir derbi karşılaşmada sen kenarda zaten itirazda bulundun. Her an sarı kart görebilirdin. Ve soyunma odasına giderken orada artık hakeme ne söyledin orasını biz bilemeyiz. Ama bir sarı kart görmüşsün. İkinci devrede sinirlerine hakim olmasan, bir sarı kart daha görsen kırmızı kartla tribünlere doğru yol alacaksın Okan Buruk. Bu da ilerleyen zamanlar için büyük bir ihtimalle sana ders olacaktır diye düşünüyorum. Ve Leroy Sané Osimhen işbirliği ikinci golü getirebilirdi Galatasaray'a ama Ederson izin vermedi. Bir hamleyle orada topu kornere çeldi. Ve yine Sanchez getirdi. Sané ceza sahası içinde uygun pozisyonda vurdu. Ama orada top defans bloğunda oyunculara çarptı ve sevgili takipçilerim top da kornere çıktı. 63. dakikaya geliyoruz. Şu sesler duyulmaya başladı Fenerbahçe stadyumunda. Kimin için? Aylardır bundan olmaz. Sevilla bunu nasıl oynatmış? Verilen paraya yazık dediğim En-Nesyri. Taraftar da görüyor. Taraftar da görüyor. Islıklayarak kenara alındı. Kerem için çok büyük bir çöp transfer demiştim. Bazıları beni eleştirmişti. 63. dakikaya kadar ne yaptı derbide? Ne yaptı Kerem? Onu da kenara aldı. Ve 64. dakikada Skriniar'ın bir girişi var. Orada Sara'ya faul çalınabilirdi. Devam etti. Devamında da bir tehlike oluştu. Ve 75. dakikada genç Arda'yı oyuna aldı Okan Buruk. Yani böylesi karşılaşmalarda bunu yapmaması lazım. Olmaz. Olmaması gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin sahasındasın. 1-0 öndesin. Genç çocuğu sahaya atıyorsun. Orada kenarda oyuncuların var. Onlardan bir iki tanesini alabilirsin oyuna. Ve attın. Tamam, Arda da bazı pozisyonlarda iyi işler çıkarttı ama o son pozisyonda yapmış olduğu bir hata bir anda işleri değiştirdi. Oraya geleceğiz tabii ki. Ve 82. dakika Sara'ya Skriniar'ın bir faulü var. Ama orada yine devam edildi. Osimhen pozisyon Fred'le pozisyona girdi. Düdük çalındı. Fenerbahçe için önemli bir pozisyondu. Topun başına da biliyorsunuz artık kimin geçtiğini, ikinci yarıda oyuna girmişti. O da yokları oynadı. Talisca topu dışarı attı. 87 Alvarez'in vuruşu Uğurcan'da kaldı ve ikinci yarıda oyuna giren Jhon Duran son sözü söyleyen isim oldu. Golü kaydetti. Beraberlik geldi. Fenerbahçe Galatasaray maçında dikkat ettiyseniz öyle derbi demiyorum. Çünkü ben anlayamadım böyle bir derbiyi. Sosyal medyamda da yazdım. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yerinde olsam Süper Lig'in kapısına kilit vururum. Daha da açmam. Açamam. Yani böyle bir karşılaşmayı ben yok hükmünde sayıyorum. Yorumlar yapıyorum. Çünkü bazı oyuncuların notlarını almışım. Onları da size aktarmak istiyorum. Ama vallahi de billahi yani 100 dakikamız boşa gitti. Her iki taraf için de söylüyorum. Ha, Galatasaray buradan istediğini aldı mı? Aldı sayılır. Son anlarda gelen gol tabii ki bir anda moralleri bozmuştur ama şimdi gidiyorsun rakibin sahasında yenilmiyorsun. Eğer yenilmiş olsaydı 2 puan farkla Fenerbahçe öne geçecekti ve psikolojik üstünlüğü sağlayacaktı. Ama burada karşılaşma 100 dakika oynandı ve 1-1 sona erdi. Puanlar paylaşıldı. Ve dedim ya, bazı oyunculardan söz edeceğim. Nene, verilen paraya yazık. O kadar 25 milyon eurolar etmez. 15 milyon euro da etmez. 5 milyon da etmez. Vallahi etmez. Billahi etmez ya. Bir açık oyuncusu iki tane ya da bir tane oyuncuyu nasıl geçemez ya? Nasıl çalım atamaz?
Semedo mu açıkta oynuyor? Nene mi? Yani sağ beke bakıyorum. Semedo neler yapıyor? Nene'ye bakıyorum, topu alıyor, hemen ver. Al ver, al ver. Bunu ben de yaparım. Yani burada transferde Fenerbahçe'ye 4-5 oyuncuda büyük kazık atılmış. Diğer tarafa geldiğimde ise Galatasaray'da alkışlayacağım bir isim var. Helal olsun vallahi. Uzun zamandır oynamayan, forma giymeyen, giyemeyen bir oyuncu Kazımcan. Yine maçın başından bitiş düdüğüne kadar her şeyini ortaya koydu. Tebrik etmek lazım böyle oyuncuları ve onun adına da tabii ki gelecek haftalar için üzülürüm. Çünkü bazı karşılaşmalarda oynayamayacaktır. Çünkü ismi yazılmadı. Ama işte görüyorsunuz, kendini hazır tutmuş, fit, güveniyor ve kendini de gösteriyor. Bu anlamda da Kazımcan'ı tebrik ediyorum. Sınıfta kalanlar En-Nesyri, Kerem, Nene. Galatasaray'a geldiğimizde Galatasaray'da da tabii ki Leroy Sané golünü attı ama top kayıpları bir hayli fazlaydı. Orada defans bloğunda artık kimseye bir şey diyemezsin. Çünkü eksikleri var Galatasaray'ın. Bu eksiklere rağmen iyi bir mücadele örneği ortaya koyuldu deplasmanda. Fenerbahçe'de tabii ki liderliği almak istedi ama Galatasaray buna izin vermedi. Karşılaşmanın hakemine de fazla bir iş düşmedi ve karşılaşma 1-1 sona erdi. Puanlar paylaşıldı. Bu arada şunu da belirtmiştim. Eğer buradan bir beraberlik çıkarsa Trabzonspor arkadan geliyor. Evet, ben sizin ensenizdeyim der demiştim. Öyle de oldu. Şimdi bir bakıyorsunuz puan durumuna eşit. Neredeyse eşit. Artık böyle 3 takım çekişir durumda. Bunu tabii ki gelecek haftalarda hep beraber izleyip göreceğiz. Sevgili takipçilerim, canlı yayında sizlerle beraber oldum. Fenerbahçe Galatasaray maçı sonrası yine üzerine basa basa söylüyorum. 100 dakikamı çaldıkları için iki takıma da kızıyorum. Hepimizin çaldılar. Çünkü çıktınız oraya, en azından bir futbol açısından bir güzellik sergileseydiniz, onu göremedik ve vasat başlayan maç vasat bir şekilde bitmiştir. Hepinize iyi akşamlar.